Kıymetli dostlarım, hepinize Bodrum'dan selamlar. Ben Ömer Kaptan. Bodrum'un bu güzel manzarası eşliğinde size önemli bir mekanın tanıtımını yapacağım ve aynı zamanda e, burada size iki tane Bodrum'da çok ilgi çekici kitabı okumaya çalışacağım. Çünkü Bodrum'un hem karşıda gördüğümüz Petrium, yani zamanla Bodrum'a dönüşen ismiyle Saint Jean Şövalyeleri zamanında yapılmış olan etkileyici kalesi. E, bu kale bin dört yüz altı bin beş yüz yirmi iki yılları arasında inşa edilmiş, uzun süreye yayılmış inşasıyla çok etkileyici bir yapı. Fakat bir yandan da e, Bodrum'da Osmanlı döneminin çok kıymetli, kitabeli eserleri var. Bunlardan özellikle e, size iki tane çok ilgi çekici kitabeyi göstermek istiyorum. Bu kitabelerden bir tanesi Kızılhisarlı Mustafa Paşa'nın yaptırdığı caminin ilgi çekici kitabesi. Bir diğeri ise hemen onun karşısında uzayan yol üzerinde çarşı içerisinde çok e, güzel bir han girişindeki kitabe. Bu kitabeler ilgi çekici olduğu için size göstereceğim ve Bodrum'un az bilinen tarihi, Osmanlı tarihini size bir yolculuğa çıkartmaya çalışacağım. Malumunuz antik dönemin Karya bölgesinin önemli şehri olan Halikarnas zamanla Bodrum olarak Orta Çağ'dan itibaren e, isimlendirilecek. Timur'un İzmir'i işgali sonrasında İzmir'de bir zamanlar var olan Saint Peter Kalesi'nin yerine Saint Jean Şövalyeleri Doğu ile irtibatlarını sağlayabilecek başka bir kaleye ihtiyaç duydukları için, daha doğrusu bütün bir Avrupa, bütün bir papalık buna ihtiyaç duyduğu için bu kalenin yapımı Haçlılar açısından çok önemliydi ve bu yüzden Papa kim ki bu kalenin inşasına katılırsa onun günahlarının bağışlanacağını söyledi. Kalenin inşasına yardım ederse ve böylelikle bin dört yüz altı yılında başlayan kalenin inşası bin dört yüz on beş yılında aslında ana hatlarıyla tamamlandı. Çünkü o döneme ait çizimlerde bu kalenin tamamlandığı görülebiliyor. Fakat kulelerin üzerinde, e, kalede bulunan kulelerin inşası devam edildi ve bin beş yüz yirmi iki yılında Kanuni Sultan Süleyman zamanında Bulak Mustafa Paşa tarafından Bodrum Kalesi fethedilinceye değin buradaki kale geliştirildi. Muhkem bir kale oldu. Akdeniz'in en etkileyici kalelerinden bir tanesi oldu. İşte Bodrum'un iki tane önemli Mustafa Paşa'sı. Bunlardan bir tanesi kaleyi ele geçiren Kanuni döneminin Bulak Mustafa Paşa'sı ki kendisinin, hatırlayalım, Eyüp Sultan girişinde Mimar Sinan yapımı çok etkileyici bir türbesi vardır. Hemen burada görselleri ekliyorum. İşte bu Mustafa Paşa'mızın inşa ettirdiği, fethettiği Bodrum Kalesi'nden sonra ondan iki yüz yıl sonra yaşamış olan ikinci bir Mustafa Paşa da Bodrum'un çehresini değiştirdi. Bu Mustafa Paşa'mız Kızılhisarlı Mustafa Paşa olarak adlandırılıyor. Çünkü Kızılhisarlı Mustafa Paşa bugünkü Bodrum'u inşa eden kişidir. Şöyle ki Bodrum aslında sadece kaleden ibaret bir şehirdi Kızılhisarlı Mustafa Paşa buraya gelinceye kadar. Ne zaman ki Kızılhisarlı Mustafa Paşa Lale Devri'nde bin yedi yüz yirmi iki yılında işte burada şahane bir e, kompleks yaptırdı. Camisiyle, çarşısıyla, mektebiyle pek çok yapıyı o burada inşa ettirdikten sonra Bodrum gelişmeye başladı. Dolayısıyla buradan anlayabilirsiniz ki bin beş yüz yirmi iki bin yedi yüz yirmi iki yılları arasındaki iki yüz yıllık süre zarfında Bodrum sadece kaleden ve etrafındaki kalıntılarından ibaretti. İşte daha önce videosunu yaptığım dünyanın yedi harikasından bir tanesi olan Mozoleon'un da sadece zemin kalıntıları bugünümüze ulaşmıştır. İşte bu antik harabelerin içerisinde Kızılhisarlı Mustafa Paşa yeni bir şehir inşa etmiş. İşte şimdi e, onun külliyesinin burada merkezi yapısı olan camisinin enfes bir kitabesini size okumak istiyorum. Ve ardından Bodrum çarşısında bir han girişinde güzel bir kitabe göstermek istiyorum. Bakınız bu portiko, <laughs> antik dönemdeki stoalar. Biz buraya gelirken Afrodisyas'a uğradık. Orada güzel stoa örnekleri gördük. Osmanlı mimarisinde kemer dediğimiz, bakın bu yapıların, revak dediğimiz, düzeltiyorum, bu yapıların güzel bir örneği son cemaat mahfilinde var ve devşirme malzemelerde kullanılmış. Şurada kapı üzerinde bir mükebbire de görüyoruz caminin girişinde. Şimdi bu mükebbirenin altında çok güzel bir kitabe var. Girift bir sülüs yazıyla yazılmış. Size bunu okumak istiyorum. Bakın şöyle diyor. Hemen şuradan okumaya başlayacak olursak. Hüda bir kulunu tergib edince böyle hayrata, yani Allah bir kulunu rağbet ettirince hayır eseri yapmaya devam ediyoruz. Anın meyli düşer daim nice türlü ibadata. Yani Allah meylettirince onun meyli türlü türlü ibadetlere düşer. Hayır eseri yaptırmak da en önemli ibadet zaten. Mücahit fi sebilillah o Gazi Mustafa Bey kim? Edüp ihya bu Beytullah'ı talip oldu merdata. Yani Allah'ın rızasına talip olarak bu Beytullah'ı, bu Allah evini, bakın Beytullah kelimesi sadece Kabe için kullanılmıyor, mescitler için de kullanılır. Bu Allah evini, ki Beytullah kelimesinin yazılışı da şöyledir bakın, altta beyt, üstte Allah'ı ifadesi. Bu Beytullah'ı ihya ettirip, yani buradaki ihyadan şu sonuç çıkar mı? Daha önceden burada bir mescit vardı. Onu ihya ettirdi, büyük bir cami haline getirdi. Bu anlamın çıkması da mümkün. Yeniden canlandırdı ifadesidir çünkü ihya etmek. Sonra müyesser oldu itmama duhul eden desün tarih. Yani bunun tarihi şimdi bir sonraki dizede düşürülecek. Bu dize düşürülürken de diyor ki duhul eden, yani bu camiye giren amin desin. Bakın disün amin. Sonra ne diyor? Müyesser oldu itmama duhul eden disün tarih. Sonra duadır çün anın tarih dahil ola cennata. Yani cennetlere dahil olsun. Dahil ola cennata ifadesinin tam karşılığı, e, miladi karşılığı bin yedi yüz yirmi iki. Şurada sanırım bir hata olarak bin yedi yüz yirmi yazılmış. Çünkü bin yedi yüz yirmi ikiye tekabül eden bir hicri tarih burada söz konusu. Dolayısıyla sevgili dostlar buradan anlıyoruz ki e, Lale devrinde yapımı tamamlanmış bir cami. Şimdi bakınız bu Kızılhisarlı Mustafa Paşa kendisi sadece cami yaptırmakla kalmıyor. Bodrum'u baştan başa abad ediyor. Bodrum şehri bugün varsa Kızılhisarlı Mustafa Paşa sayesinde var. Neden? Çünkü kendisi burada ilk şehrin nüvesini oluşturacak olan yapıyı inşa ettirdiğinde ne oluyor sonuç? Burada şehir gitgide gelişmeye başlıyor. Bu arada arkadaşlar size göstermek istediğim han hemen karşıda, fakat şu anda fark ettim ki orada bir inşaat çalışması var. Ama yine de size girişini göstermek istiyorum çünkü çok güzel bir han girişidir orası ve üzerindeki ifade de çok güzeldir. Mustafa Paşa kendisi oldukça sevilen, dürüst bir adammış zamanında. Buradaki insanlara iş imkanı sunmuş. Burada getirttiği Hristiyan ustaların dahi kilise yapmasına imkan hazırlamış. Böylelikle burada gerçekten önemli bir alan, bizim meşhur Bodrum şehrimiz oluşa gelmiş. Evet, şimdi biraz ses gürültülü olsa da ben hemen size şu han girişini bir postlayarak göstereyim. Bir saniye sabretmenizi rica edeyim. Evet arkadaşlar, caminin karşısından dümdüz geldiğimizde tam yine Kızılhisarlı Mustafa Paşa'nın yaşamış olduğu on sekizinci yüzyılın ikinci yarısında yaptırılmış olan bir de güzel han var. Hanın girişinde dikkat çekici bir kitabe var. Bu kitabede Babuna meftuhun limen dahal. Bizim kapımız girene açıktır yazıyor. Bu ifade bazen devamıyla ve maluna mübahun limen ekel. Ve malımız da e, isteyenler, yemek isteyenler için helaldir, mübahtır anlamında bir söz de ilave ediliyor. Buradan anlayabiliriz ki şu anda bakın giriş kapısı kapalı olan Hacı Molla Hanı hemen arkasındaki dikdörtgen planıyla klasik dönem hanlarına benzer şekilde e, zihninizde şöyle Koza Han'ı e, canlandırabilirsiniz. Onlara benzer bir tarzda inşa edilmiş bir on sekizinci yüzyıl hanı da e, burada bulunuyor. Bakın bu Bodrum Çarşısı'ndaki alan Kızılhisarlı Mustafa Paşa Camii'nden başlayıp e, hemen yanımızdaki Hacı Molla Hanı'nın giriş kapısındaki güzel görüntüyle devam edip karşıdaki camiye kadar uzayan bir alandır. Bir sonraki videoda da bu diğer camilerinden bahsetmeye çalışacağım.